Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz Gök Tanrı tarafından Türk hükümdarlarına verilen ve kan yoluyla hanedanın tüm erkek üyelerine geçtiğine inanılan devleti yönetme yetkisine nokta nokta denir. Yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar cevabı hepiniz biliyorsunuz. Birkaç saniye bakın. Cevabımız B şıkkıdır. Gök Tanrı tarafından Türk hükümdarlarına verilen ve kan yoluyla hanedanın tüm erkek üyelerine geçtiğine inanılan devlet yönetme yetkisine kut adı veriliyor arkadaşlar. Ülüş neydi? Tanrı'nın Türk ülkesinde bolluk ve bereketi arttırmak için verdiği iktisadi bir güçtü. Küç arkadaşlar yine Tanrı'nın Türk Kağan'ının savaş yeteneğini arttırıp onu savaşlarda başarılı kılmasına deniliyordu. Toy, devlet işlerinin görüşüldüğü kurultaya veya şölenler için kullanılan bir ifade. Yuda, türkülerde ölünün ardından yapılan cenaze töreniydi. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Moğol İmparatorluğu'na itaat eden ilk Türk boyudur. İlk defa Yenisey Irmağı etrafında yaşamışlardır. Kara Hitaylar tarafından yıkılmışlardır. Yukarıdaki bilgileri verilen devlet hangisidir? Bir bakın arkadaşlar. Daha sonra cevaplayalım. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı Kırgızlardır. İpek yolunun hakimiyeti için Akhunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bir bakın arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı Köktürklerdir. Aşağıdakilerden hangisi Uygurların yerleşik hayata geçtiğinin kesin kanıtıdır? 1. Tapınaklar, 2. Hayvancılık, 3. Dokuma. Arkadaşlar cevabımız A şıkkı yalnız birdir. Niye? Çünkü hayvancılık ve dokuma diğer göçebe Türk toplumlarında da gözüküyordu. Tapınaklar ise arkadaşlar yerleşik yaşamın kesin kanıtıdır. Birinci Köktürk Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan ve Avarların varlığına son veren hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar B şıkkı Mukan Kağan'dır. Mukan Kağan 1. Köktürk Devleti'ne en parlak dönemini yaşatmış ve Avarların varlığına son vermiştir. Yukarıdakilerden hangileri Türk kültürüne ilk defa Uygurlar ile girmiştir? 1. Matbaa, 2. Kütüphane, 3. Alfabe.
Arkadaşlar, Türk kültürüne ilk defa Uygurlar ile giren matbaa ve kütüphane, yani 1 ve 2 D şıkkıdır. Biliyorsunuz ilk Türk alfabesini oluşturan devlet Uygurlardan önce gelen Köktürklerdir. Bu nedenle Uygurların bu alanda bir ilk yaşattığı söylenemez. Cevabımız D şıkkı 1 ve 2. Bugünkü Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi nokta noktanın tahta çıkış tarihi olarak kabul edilmektedir. Yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? Birkaç saniye bakın. Arkadaşlar cevabımız A şıkkı Metehan'dır. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi Metehan'ın tahta çıkış tarihi olarak kabul edilmektedir. Aşağıdaki destanlardan hangisi Köktürklere aittir? Arkadaşlar cevabımız E şıkkı. Göç destanı kime aitti hatırlayalım. Uygurlara. Türeyiş destanı yine arkadaşlar Uygurlara. Şan Kızı destanı Bulgarlara. Gılgamış destanı Sümerlere. Ergenekon destanı da arkadaşlar Köktürklere aitti. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Aşağıdaki sanat dallarından hangisinin ilk Türk devletlerinde görülmesi beklenemez? Arkadaşlar dokuma, minyatür, tapınak, fresk ilk Türk devletlerinde görülen sanat dallarıdır. Hat sanatı yani güzel yazı yazma sanatı Türk İslam devletlerinde görülen bir sanattır. Cevabımız E şıkkıdır. Orhun kitabelerinde Türk memleketlerinin yüreği olarak adlandırılan şehir aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya'da pek çok devlete merkezlik yapan Türklerin yeryüzünde ilk var olduğu yer olarak kabul edilen ve Bilge Kağan'ın Orhun kitabelerinde Türk memleketlerinin yüreği olarak nitelendirdiği ünlü şehir Ötügen'dir. Cevabımız A şıkkı. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde pay olarak adlandırılan ve devlete bağlılığı simgeleyen nesne aşağıdakilerden hangisidir? İlk Türk devletlerinde bağlılığı simgeleyen ve Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde pay olarak belirtilen nesne unsur E şıkkı oktur arkadaşlar.
Orta Asya'da yayılma alanı en geniş kültürdür. Tunç ve altından yapılmış eşyalar bulunmuştur. Yukarıdaki bilgileri bulunan kültür hangisidir? Bir bakın arkadaşlar. Sonra beraber şıklar üzerinde yoğunlaşalım. Arkadaşlar, Anav kültürü Orta Asya'daki en eski kültür merkezidir. At ilk kez burada görülmüştür. Afanasiyova Türklerin en eski kültür merkezidir. Avcı ve savaşçılardır. Kelteminar Harizm bölgesinde ortaya çıkarılmıştır. Altay pek çok kültür merkezinin içine almaktadır. Andronova Orta Asya'da yayılma alanı en geniş kültürdür. Tunç ve altından yapılmış eşyalar ilk kez burada bulunmuştur. Cevabımız E şıkkı Andronova'dır. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde görülen devlet meselelerinin görüşüldüğü meclislerden biri değildir? Arkadaşlar, Komenton, Nazırlar Meclisi, Kengeş, İhtiyarlar Meclisi ilk Türk devletlerinde görülen devlet meselelerinin görüşüldüğü meclislerdendir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ülke sorunlarının görüşüldüğü meclisler arasında divan bulunmaz. Divan, İslamiyet'in kabulünden sonra Karahanlılar ile beraber Türk kültürüne dahil olmuştur. Cevabımız D şıkkıdır. Asya Hun Devleti ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bilgilere bakalım. Türk Devlet Teşkilatı'nın temeli atılmıştır. Doğru arkadaşlar. Türk Askeri Teşkilatı'nın temeli atılmıştır. Evet, doğru. Bilinen ilk Türk topluluğudur. Arkadaşlar, bilinen ilk Türk topluluğu İskitlerdir. Dolayısıyla yanlış olan cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Çinliler Hun saldırılarından korunmak amacıyla Çin Seddi'nin inşasına başlamıştır. Doğru. İpek yolunun hakimiyeti için Çin ile mücadele eden ilk Türk devletidir. Bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz C şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki kavramlardan hangileri ilk Türk devletlerinde ölümden sonra yaşamın olduğuna inanıldığının kanıtıdır? Tamu, uçma, kurgan eşyaları. Birkaç saniye bakın arkadaşlar. Tamu neydi? Cehennem. Uçma, cennet. Kurgan eşyaları da arkadaşlar kişinin, kurgan neydi? Mezardı zaten. Kurgan eşyaları da mezar eşyaları. Kişinin öldükten sonra işte kullanması amacıyla ahirette mezarına bırakılan eşyalardı. Bunların üçü de arkadaşlar ilk Türk devletlerinde ölümden sonra yaşamın olduğuna inanıldığının kanıtıdır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3. Kara ve sarı olarak ayrılan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar hükümdarları Sulu Kağan'ın ölümünden sonra Çin'in kışkırtmalarıyla iç karışıklıklara sürüklenen ve halkı bir süre sonra kara ve sarı olarak ikiye ayrılan Türk devleti Türgişlerdir. Cevabımız A şıkkı. 744-840 yılları arasında hüküm sürmüştür. Çin kaynaklarında kendilerinden şahin gibi dolaşan, hücum eden olarak bahsedilir. Kutluk Kül Bilge Kağan tarafından kurulmuştur. Yukarıda bilgileri verilen devlet hangisidir? Arkadaşlar cevabımız C şıkkı Uygurlardır. Uygurlar Maniheizm dininin etkisiyle yerleşik yaşama geçmiş ve kubbeli tapınaklar inşa etmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu tapınaklara verilen isimdir? Bu tapınaklara verilen isim arkadaşlar B şıkkı Stupa'dır. İlk Türk devletlerine ait olan ve yukarıda açıklaması yapılan kavramlardan hangisinin karşılığı aşağıdaki seçeneklerde bulunmamaktadır? Biraz bakın arkadaşlar. Şimdi çözelim dilerseniz. Arkadaşlar öldürülen düşman adedince dikilen mezar taşı neydi? Balbal, mezar, kurgan, cehennem, tamu, cennette arkadaşlar uçma. Örgünün anlamı neydi? Taht anlamına geliyor örgün. Dolayısıyla karşılığı yukarıda yok. Cevabımız E şıkkı. Cumhurbaşkanlığı forsunda bulunan 16 yıldız 16 Türk devletini simgeler. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı forsunda temsil edilen devletlerden biri değildir? Arkadaşlar Cumhurbaşkanı forsundaki 16 devlet şunlardır. Büyük Hun İmparatorluğu, Ak Hun İmparatorluğu, Hazar İmparatorluğu, Gazneliler Devleti, Altın Orda Devleti, Batı Hun İmparatorluğu, Köktürk İmparatorluğu, Uygur Devleti, Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Timur İmparatorluğu, Avrupa Hun İmparatorluğu, Avar Devleti, Karahanlılar Devleti, Harzemşahlar Devleti, Babur İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu'dur. Dolayısıyla Babür var, Timur var, Altın Orda var, Gazneliler var. E şıkkı Türgişler bu devletlerden biri değildir. Cevabımız E şıkkı Türgişler. Arkadaşlar son sorumuzdu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.